17-25 yaş aralığındaki üniversitede okuyan öğrencilerin ya da yeni mezunların neler yapması gerektiğini en azından kendi yaptıklarımdan yola çıkarak bir örnek olması açısından size bahsedeceğim. Ben 17-25 yaş aralığında neler yaptım, nasıl mücadele ediyorduk? Oradan bir örnek verelim. Şimdi üniversite öğrencisinin arkadaşlar paraya ihtiyacı çok olur. Çünkü sadece okul masrafları değil, aynı zamanda eğer şehir dışında da okuyorsanız o masrafları yanında bir de sosyal masraflarınız olacak. Dolayısıyla aileden bir katkınız da yoksa veya bu katkı çok azsa sizin mutlaka bir şekilde bir gelir elde etmeniz gerekiyor. Ayrıca eğer şu mantaliteyi kazandıysanız üniversitede okuduğunuz şeylerin, gördüğünüz derslerin size gerçek hayatta işe başladığınızda bir miktar katkısı olacak ama gerçek hayatta aslında çok başka, bambaşka şeyler öğreneceğinizi, göreceğinizi, deneyimleyeceğinizi düşünüyor olmanız gerekiyor. Şimdi benim eğitim hayatım 1994'te teknik lisede bilgisayar yazılım bölümüyle başladı. Aslında önce elektronik bölümünü kazanmıştım. Fakat elektronikten ben nasıl ekmek yerim diye düşünürken dedim ki işte o zamanki işte bilgisayar dergileri falan vardı. O bilgisayar dergilerine bakarak ya herhalde gelecekte yazılım ve işte bilgisayarla alakalı işler çok revaçta olacak deyip dümeni bilgisayar bölümüne kırmaya çalışmıştım. Tabii Endüstri Meslek Lisesi'nden bölüm değiştirerek bilgisayar bölümüne geçmek için belirli bir başarıya ulaşmanız gerekiyor. Yani muhtemelen sınıfınızın içerisindeki ilk 5 kişi içinden birini olmanız gerekiyordu. Ben de o başarıyı gösterdim ve Endüstri Meslek Lisesi'nden Teknik Lise'ye geçiş yaptım. Elektronik bölümünden bilgisayar bölümüne geçmiş oldum. Bilgisayar bölümüne geçtiğimde daha Java dili yeni yeni başladı. 1994'teydi ki düşünün ben 1993'te geçmişim bilgisayar bölümüne. O zaman 286 bilgisayarlar var. İşte 286 vardı, 386 vardı, Pentium vardı. O dönemden kalma bilgisayarlar. Tabi o zaman için muhteşem makineler. Yani Türkiye'de bizim bilgisayar gördüğümüz falan yoktu. Ben ancak şeyde görüyordum. Banka şubesinde görüyordum. O da şöyle küçük ya da döviz bürolarında görüyorduk. Şu kadar küçücük ekranları görüyorduk. Yani bilgisayar dediğiniz şey aslında buydu. Şimdi bilgisayar bölümüne geçtiğim zaman teknik lise bu arada hem akademik hayatın hem de meslek hayatının ikisinin böyle beraber dengede harmanlandığı gerçekten çok güzel bir okul. Hem meslek öğreniyorsunuz ama aynı zamanda da üniversiteye hazırlanıyorsunuz. Çünkü o zamanki aklımızda biz şunu diyoruz. Yaşamdan bir seviye atlamanız bekleniyorsa ancak bunu üniversite okuyarak yapabilirsiniz. 1994'teki görüş buydu. Düşünce buydu. Ben de aile açısından çok bir yönlendirme olmadığı için tamamen kendi araştırmalarımla, okuduğum dergilerle, o dergilerden aldığım feyizle esasında biraz bu alana yöneldim. Yoksa bana etrafımda da ya sen şunu oku, ya sen bunu yap, ya şöyle yap, böyle yap diyen kimse yoktu. Çünkü annem babam ilkokul mezunu ve babamın mesleği terzi ve baktığınızda aslında İrfan olarak çok iyi fakat teknik bilgi olarak bana yönlendirme anlamında yapabilecekleri çok bir şey yok. Çünkü hiç kimsenin, ailemdeki hiç kimsenin ya işte elektronik mi okumalısın, bilgisayar mı okumalısın, gelecekte bu ne olabilir şeklinde bir fikri yoktu. Çevremde de yoktu. Bu biraz kendi merakım ve tesadüflerin arka arkaya gelmesiyle gerçekleşmiş bir şey. Yani %100 çok zeki bir şekilde ben bunu yaptım da diyemem. Biraz tesadüf, biraz içgörü o şekilde gerçekleşti ki ben bilgisayar yazılım bölümüne geçtiğimde bir bilgisayarım dahi yoktu. Yani ilk programlamayı arkadaşlar A4 kağıdında ezbere kağıt üstündeki kareli defter kağıdına işte <laughs> koordinatları hesaplayarak yazdığımız bir dönemdi. Öyle. Yani yıl 1993. Daha sonra bir bilgisayar edindik. Bilgisayar edindikten sonra yavaş yavaş programlamaya merakımız daha çok arttı. Bir yandan işte matematik görüyoruz, fizik görüyoruz, kimya görüyoruz. Ki yani işte geometri görüyoruz. Çok yoğun bir akademik müfredat var. Ki teknik liseler o zaman öyleydi. Paralelde de çok ciddi bir <clears throat> bilgisayar laboratuvarı görüyoruz. Bilgisayar bölümünü okuduktan sonra benim kafamda hep şöyle bir şey vardı. Yani okey, şey var, bilgisayar programlamayı öğrendim. Ama üniversiteye gitmeliyim ki ileride büyük şirketlerde işe girersem bir diploma gösterebileyim. O zaman için diploma göstermenin bir ihtiyacı vardı, bir ihtiyacı içindeydim. Belki şu anda hala öyle. Hepiniz muhtemelen diploma içinde peşinde koşuyorsunuz ama günün sonunda şu anda diplomanın o kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yapabilmek, edebilmek bu çok daha önemli. Gerçekten bir meslek sahibi olabilmek, elinizden bir iş gelmesinin çok daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca da herkesin de üniversite okumasına gerek yok. Yani bütün gençleri, 1,5-2 milyon çocuğu canhıraş bir şekilde üniversite kapılarına göndermenin teknik olarak hiçbir manası yok. Çünkü ara kademelere de ihtiyaç var. Ve ara kademelerde de gayet güzel paralar kazanıyor. Yani benim babam ilkokul mezunu, adam acından ölmedi, aksine. Yani gayet güzel bizi hem ailemizi geçindirdi hem de bizi okuttu. Yani tamam, zor şartlarda çalışıyor. Emek yoğun işte çalışıyor. Terzilik biraz da sanat işidir. Böyle iğneyle kuyu kazarsınız ama günün sonunda ailesini geçindirebiliyordu. O da bir meslek, o da bir sanat. Biz okuduk. Okuduktan sonra şey bitti. Teknik lise bitti. Üniversiteyi kazandım. Üniversiteyi kazandığımda Kocaeli Üniversitesi'ni kazanmıştım. Orada da önce bir İngilizce hazırlık okuduk. İngilizce hazırlıkta fena olmayan bir not geldi. Birinci sınıfa işte geçtik. Birinci sınıfa geçtiğim zaman ben kendime şöyle bir şart koymuştum. Bir hedef koydum daha doğrusu. Ya ben mutlaka Marmara Üniversitesi'ne geçmem lazım ve mutlaka İstanbul'da okumam lazım. Ki hani şey yapalım, İstanbul piyasasında bir şekilde çalışmaya başlayalım. Çünkü kafamda şu şekilde yer etmiş. Ya ben okurken mutlaka çalışmam lazım.
Okurken mutlaka sektörde yer almam lazım ki erkenden iş piyasasına girebileyim. Nitekim Kocaeli Üniversitesi'nde okurken sınıftaki parmakla sayılan arkadaşlardan biri oldum ve Marmara Üniversitesi'ne yatay geçiş başvurusunda bulundum. O dönem 1997 yılında 3 kişi kazandı. 3 arkadaştan bir tanesi de bendim. Kocaeli Üniversitesi'nden Marmara Üniversitesi'ne geçtik. Yalnız geçiş yaparken, yatay geçiş yaparken üniversiteler arasında gündüz eğitimine değil de gece eğitimine ben geçtim. Yani derslerimiz akşam 5'te başlıyor. İşte akşam 8, 9, 10, 11, yani bazen 12'de, gece 12'de laboratuvardan çıktığımı biliyorum. O şekilde bir çalışma düzeniydi. Tabii ilk dönem, Marmara'ya geçtiğimin ilk dönemi böyle bir şey var, korku var. O korkuyla biraz fazla çalışmışım ve 86 ortalamayla bölüm birincisi oldum arkadaşlar. Marmara'ya geçtiğimin ilk yılı 86 ortalamayla bölüm birincisi oldum. Tabii o şeyle, nasıl diyelim, bölüm birincisi olmuş olmanın sevinciyle etrafıma bakıyorum. Acaba hani bir şey olacak mı, iş teklifi olur mu veya bir staj teklifi olur mu? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmadı. Kimsenin ilgilendiği, umursadığı yok. Ondan sonra ne yapıyorsan kendin yapıyorsun ve dedim ki ya Orhan, sen bir şeyler yapman lazım, çalışmaya başlaman lazım. Çünkü üniversiteyi evet bitireceksin ama 21-22 yaşına geldiğinde eğer zaten bir deneyim kazanmadıysan ömrünün teorik olarak üçte birini zaten bitirmiş olacaksın. Dolayısıyla mutlaka üniversitede çalışman lazım. Ve biraz da o dönemdeki böyle kişisel gelişimle alakalı meraklarımdan dolayı bir gün bir radyo programcısı ilanı vardı ve gittim başvurdum. Dedim ki ya bilgisayar programcılığı olmadı. Herhangi bir gerçek girişimde de bulunmamıştım ama gittim bir radyo programcılığına başvurdum ve öğlen saat 1 ile 3 arasında Marmara'ya yayın yapan bir radyo istasyonunda radyo programcısı olarak çalışmaya başladım. Radyo programcılığı yaptığınız zaman arkadaşlar bir format hazırlamanız gerekiyor. Hazırladığınız formata istinaden yayın akışını sürdürmeniz gerekiyor. Ve akabinde de mesela benim formatımda canlı yayın bağlantıları da vardı. Canlı yayın kuruyorsunuz, insanlarla iletişim kuruyorsunuz vesaire. Üniversitede okurken bu radyo programcılığından ben bir kuruş para kazanamadım. Çünkü para kazanabilmek için sponsor bulmanız gerekiyor. Radyo evi diyor ki size gideceksin işte kendi sponsorluklarını, kendi sponsorluk anlaşmalarını yapacaksın ve yaptığın bu anlaşmalardan bir yüzde alacaksın. Hem kurum kazanacak hem sen kazanacaksın. Ben öyle bir satış yapmayı beceremedim açıkçası. Dolayısıyla o işten hiç para kazanamadık. Ama üniversitede bir gün koridorda bir ilan vardı işte Avrupa Amerika Holding stajyerlerini arıyor diye. Dedim ki ya biz buradan para kazanamıyoruz, bari gidelim. En azından staj olarak başlarız. Bu da zaten bir holdingmiş. Belki de üniversiteden sonra orada çalışmakta devam etmek de mümkün olabilir deyip holdinge gittim, başvurdum arkadaşlar. Şu an hala görüştüğüm o zamanki yöneticim, ismini Anmaktan da çok mutluluk duyarım. Zafer Bey. Hala görüşüyoruz bu arada. Yani bakın aradan kaç yıl geçmiş. 1999'dan 2025'e geldik. 26 yıldır ve şu an hala WhatsApp'tan yazışıyoruz. Zafer Bey beni işe aldı. Zafer Bey işe aldığında bana dedi ki Orhan dedi sen dedi programcısın. PHP diye bir yazılım dili çıktı. Hemen bunu öğren. Bir takım projelerimiz var holding bünyesinde. Sen bu projeleri geliştireceksin. Ve ben PHP'yi arkadaşlar kendi kendime öğrendim. Küçük fasiküller vardı. O fasiküllerden 3 tane küçük fasikül vardı. O fasiküllerden PHP yazılım dilini öğrendim. Çünkü C yazılım diline benziyordu ve C yazılım dilinde biz şeyde öğrenmiştik. Yani teknik lisede öğrenmiştik. Üniversitede o C'yi görmedim ama C'nin temel kurallarını, kalıplarını sadece okulda öğrendiklerimle kalmadım. Kendim de kitaplar alıp bayağı bir deneyim yapmıştım. Bayağı bir kod yazmıştım. Dolayısıyla C programlama dilini, Pascal'ı, GW-Basic'i, QBasic'i o zaman için öğrenmiştim. Ve hatta Java'yı da kendi kendime öğrenmiştim. Ve hatta ve hatta sonradan para kazandığım Delphi programlama dilinde. Bakın 6 tane dil öğrenmişim. Bunlardan Pascal, QBasic, GWBasic, bunlar C aynı zamanda bunlar okulda öğretilenler. Delphi, PHP ve Java ise benim kendi kendime öğrendiğim diller. Dolayısıyla bu öğrendiğim dillerle Avrupa Amerika Holding'de ve Zafer Bey'in de yönlendirmesiyle PHP ile de öğrenip aslında programlamadan para kazanmaya başladım. Ve para kazanmaya başladığınızda, iş hayatına girdiğinizde okul hayatıyla iş hayatının ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Çünkü iş hayatında çok dinamik bir yapı var ve kendinizi sürekli adapte etmeniz gerekiyor ve sadece dili bilmeniz gerekmiyor. Yani pardon, şöyle söyleyelim. Sadece dili bilmeniz, programlama dilini bilmeniz yetmiyor. Aynı zamanda işle alakalı katmanları da anlamanız gerekiyor. Veya yazılım geliştirdiğiniz özel bir domain, bir alan varsa onunla alakalı detayları da bilmeniz gerekiyor. Yani mesela bir muhasebe yazılımı geliştiriyorsan onunla alakalı detayları bilmen gerekiyor. Burada önemli olan, tabii yazılım dillerinden falan bahsetmeyeceğim çünkü konumuz yazılım vesaire değil. Burada önemli olan bir öğrencinin psikolojisinden bahsediyorum. Bir üniversite öğrencisi var. Yaklaşık 18 yaşında, 18-19 yaşında ve para kazanmaya çalışıyor. Aynı zamanda da okuyor. Benim hayatım şu şekildeydi o dönem için. Yıl 1999. Şöyle bir dönem yaşıyordum arkadaşlar. Henüz arabam yok. Öğrenciyim. Aileden gelen herhangi bir araba falan da yok. Kendimin de araba alacak zaten gücü yok. Dolayısıyla otobüslerle, minibüslerle gidiyorum sürekli. İstanbul'da. Bakın sabah 7.30'da mesaiye başlıyorum holdingde. Akşam 4.30'a kadar çalışıyorum. 4.30'da çıkıyorum. 5'te akşam derse giriyorum. Ders o gün artık akşam saat kaçta biterse. 7, 8, 9, 10, 11. Hangi saatte biterse o saatte bitiyor. Evime geliyorum. Eve bazen 9'da geldiğim oluyor. Bazen gece 1'de geldiğim oluyor. Yani burada eğlenme falan söz konusu değil. Tamamen derslerin gece bitmesiyle alakalı. Eğer 12'de bitiyorsa ya da 11'de bitiyorsa ona göre eve gelmem de bir saat sürüyor. Çünkü ya otobüsle geleceğim ya minibüsle geleceğim. Ondan sonra yürüyeceğim falan. Dolayısıyla böyle bir tempo. Sonra Zafer Bey dedi ki ya dedi siz dedi Word, Excel'i şunu bunu çok iyi biliyorsunuz zaten. Bunları da kullanıyorsunuz çünkü üniversitede bir sürü sunum falan hazırlıyorsunuz. Biz de holding çalışanlarına dedi bir eğitim programı düzenlemek istiyoruz. Bunu da siz yapacaksınız. Peki biz oturduk. İşte temel ofis eğitimi diye Word, Excel ve PowerPoint'i anlatacağımız bir içerik hazırladık. Yani şöyle 1000 sayfalık bir kitap vardı. Arkadaş Yayın Evi'nin çıkardığı. O kitabı aldık temel ofisle alakalı. Onu 17 sayfalık bir özet anlatılabilir formata dönüştürüp ödevleri vesaire, işte örnek problemleri vesaire de oluşturduktan sonra cumartesi pazar bana sabah 9 akşam 5 holding bünyesindeki çalışanlara 10 ile 15'li gruplar halinde eğitim verme sorumluluğunu da verdiler. Verdi daha doğrusu Zafer Bey. Dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıktı. Sabah 7.30'da işte mesaiye yetişiyorum. Akşam 4.30'da çıkıp 5'te üniversitede derse gidiyorum. Hafta içi akşam en erken 11-12 gibi eve gelebiliyorum. Cumartesi pazarda sabah 9, akşam 5 holding çalışanlarına temel ofis programları eğitimi veriyorum. Bu yaklaşık bir sene böyle devam etti. Anlatabiliyor muyum? Günde 8 araç değiştiriyorum arkadaşlar. İşte minibüs, otobüs neyse o gideceğim güzergah neye denk geliyorsa, o an hangisi geliyorsa. 8 araç değiştirerek haftanın 7 günü bir yıl boyunca bu şekilde çalıştım. Benim bu alandaki deneyimim biraz bu şekilde zor yollu oldu. Mesela başka bir arkadaşla tanışmıştım. O arkadaş mesela satış pazarlama alanına çok böyle eğilmiş birisiydi ve kendisi bir takım şirketlerin ürünlerinin pazarlamasını yapıyordu. Ya dedim sen ne kadar kazanıyorsun? Dedi yani 1000 ile dedi 2000 dolar arası para kazanıyorum. Ayına göre değişiyor. Bazen 1000, bazen 1500, bazen 2500 dolar. Bakın bu üniversitede çalışan bir öğrenci. O da kendisine satış ve pazarlama alanında bir alan seçmiş. Ben yazılımla alakalı ilerliyorum. O satış ve pazarlama yaparak gelir elde etmeye çalışıyor. Başka bir arkadaşım vardı. Daha doğrusu onlar daha sonra nişanlandılar, evlendiler. Birisi uçaklarda teknisyenlik yapıyordu part time. Kızcağız da hosteslik yapıyordu. Yani akşam okuduğumuz için, dersler akşam olduğu için yetişebiliyordu. Yani düşünsenize işte hafta sonu uçuşa gidiyor, Viyana'ya gidiyor, Paris'e gidiyor, işte bilmem başka ülkelere gidiyor. Ondan sonra geri geliyor ve akşam da bir şekilde derslerine yetişmeye çalışıyor. Schedule'ları ona göre ayarlatmış ve hafta sonlarını ona göre ayarlatmış ve o da o şekilde çalışıyordu.
Dolayısıyla işin özü üniversitedeki eğitiminiz esnasında çalışarak ancak gerçek piyasayı öğrenebiliyorsunuz ve gerçekten sizin de ne verebileceğinizi keşfediyorsunuz. Dolayısıyla üniversitede okurken mutlaka bir iş çalışıyor olmanızı ben tavsiye ederim. Ki gerçekten piyasayla alakalı bilgi edinebilin ve üniversite sizin için, erkekler için en azından söyleyeyim, 4 yıllık askerliği tecil etme kurumu görevi görmesin. Çünkü piyasada bir deneyim kazanmadığınız zaman ve mezun olduğunuzda belki uzun süre atanamayacaksınız. KPSS'ye gireceksiniz, torpilden şundan bundan dolayı kadro bulamayacaksınız. Özel sektörde bir sürü yere başvuracaksınız. Krizlerden dolayı bir türlü şey yapamayacaksınız, iş alamayacaksınız. Yani şu an söylenen işsizlik oranı %35. Genç işsizlerde bu oran eminim çok daha fazladır. Fakat siz şimdi hele hele şu dönemde sosyal medyayı kullanarak zamanınızı öldürmek yerine onu bir araç olarak kullanıp onu kendi gelişiminiz için, kendi gelir üretmeniz için bir araç olacak şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla ben kendime dönersem 99 yılını ve 2000 yılını o şekilde geçirdim. Yoğun bir şekilde çalışarak geçirdim. Bu holding bünyesinde işte hafta içi program yazarak, akşamları üniversitede derslere girerek, hafta sonu da eğitim vererek geçti. Daha sonra başka bir şirkete başvurdum ve oraya full zamanlı yazılımcı olarak girdim. Maaşı da 2 kat olarak belirlendi ve yine orada da ders işim 4.30'da bitiyordu. Çünkü 5'te benim her şekilde derslere yetişmem gerekiyordu. Eğitim hayatı üniversite 2. sınıftan sonra bu şekilde çalışarak devam etti arkadaşlar. Ve bu çalıştığım ikinci firmadaki tanıştığım bir arkadaşla bakın iş işte bulunuyor ve kapı kapıyı açıyor. Bu arkadaşla bir iş denk geldi. Bu arkadaşa demişler ki, o kardeşi diyor, ya diyor böyle böyle diyor, bizim şirket diyor bir web sitesi yaptıracak. İşte Türkiye'deki çok büyük yazılım evlerinden bir tanesinden hizmet alıyorlarmış ancak pazar günü çalışmıyoruz diye o şekilde ters bir yanıt almışlar. Bunların da acil pazar günü desteğe ihtiyacı var. Patron çıldırmış, şey arıyor. Hani bu web sitesini yaptıracağı bir kurum arıyor. Biz de beraber o arkadaşla beraber gittik. O büyük patronla, ki büyük patron dediğim yani yüz milyonlarca dolarlık bir patron. Tanıştık ondan sonra ve arkadaşlar işi aldık. Teklif olarak da 3000 dolar teklif ettik. Ortağımla beraber o zamanki. Ve benim hayalim şu. O 3000 doların 1500 dolarını ben alacağım. O 1500 dolarla laptop alacağım. Alacağım laptopla her yerde program yazabileceğim. Ve o şekilde gelir üretebileceğim. Hayal buydu. Fakat o iş 3000 dolardan 9000 dolara, 9000 dolardan 40.000 dolara, 40.000 dolardan 80.000 dolara evrildi. Hiç beklemediğim şekilde kar topu etkisi ile iş işi doğurdu ve akabinde o dönem için çok popüler olan bir emlak zincirinin yazılım işinin bize gelmesine kadar iş dayandı. Ve o emlak zincirinin yazılımını bizatihi ben yazdım arkadaşlar ve 182 tane şube kurduk. 600 tane personel o yazılımı kullanır hale geldi ve inanılmaz paralar kazandık. Yani benim sonraki herhalde 20 yılda kazanacağım parayı muhtemelen o dönemde, çok kısa bir dönemde 2001 ile 2006 döneminde, 2001-2006 döneminde arkadaşlar kazanmış oldum. Bütün bu hikaye çalışırken, <clears throat> daha doğrusu okurken çalışarak, kendine bir çevre oluşturarak ve yaptığın işi daha iyi yapmaya çalışarak mümkün oldu. Ve o dönemde daha ben 20 yaşındayken arkadaşlar şirket kurmuş oldum. Çünkü fatura kesmemiz gerekiyor. Fatura kesmediğiniz zaman büyük şirketlerden o parayı muhasebeden tahsil edemiyorsunuz. Şimdi ise şartlar çok daha değişik. Şu anda internet ve sosyal medya müthiş domine etmiş durumda bütün piyasayı. Ve siz benim gibi bu şekilde günde işte sabah 7.30'da yola çıkıp gece 1'de 8 vesait değiştirerek öyle bir aşırı meşakkatli bir yaşam döngüsüne girmeden daha oturduğunuz yerde sosyal medyada öncelikle kendinizi göstererek, var ederek, daha sonra da online para kazanma yollarını araştırarak, biraz zorlayarak, çalışarak ama umutsuzluğa kapılmadan gelir üretmeye başlayabilirsiniz. Bunun için de benim o dönemde yaptığım gibi şirket kurabilirsiniz. Ama şirketinizi Türkiye'de mi kurun? Bence Türkiye'de kurmayın. Çünkü kurduğunuz zaman işte Bağkur'dur, KDV beyannameleridir, muhasebecidir, 3 aylık vergi beyannameleridir. Eğer evinizi değil de bir ofisi gösteriyorsanız stopajlardır. Bir takım size yükler binecek. Bu yüklerdense şirketinizi Amerika'da kurabilirsiniz. Bir LLC şirket, single member LLC şeklinde Amerika'da şirket kurup daha sonra orada kurduğunuz şirkete adres ve telefon alarak Amazon'da, Etsy'de hesaplar açabilirsiniz. Bir takım affiliate networklerine dahil olarak o şirketiniz üzerinden o networklere katılabilir, ürün tanıtımlarını bulabilirsiniz. Bakın o ürün tanıtımı yapan arkadaş benden çok daha fazla para kazanıyordu. Çünkü satış her zaman üretenin çok daha önünde oluyor arkadaşlar. Ben üreten birisiyim. Yazılım geliştiren birisiyim. Evet, <clears throat> daha sonradan hani şansımız biraz yaver gitti ve o büyük işi aldık. Ancak Onun gelir üretmesi bana nazaran çok daha kuvvetle muhtemeldi. Benzer şekilde aynı mantığı şimdi siz de kendinize sosyal medyada var olarak bir takım ürün tanıtımlarına, bir takım affiliate network ağlarına katılarak veya kendi küçük ürünlerinizi üretip onları pazarlamaya çalışarak yapabilirsiniz. Şimdi yapay zeka da çok genişledi. Dolayısıyla bir ürün üretmek, bir değer diyelim, value generation, bir değer üretimi eskiye nazaran çok daha kolay. Herhangi bir işletmenin, kişinin, kurumun bir problemini çözdüğünüzde ve bunu da eğer kitleselleştirebiliyorsanız, yayabiliyorsanız, ölçeklendirebiliyorsanız buradan anlamlı paralar kazanmanız çok kuvvetle muhtemel. Yapay zeka araçları bunu yapmanızı şu an mümkün kılıyor. Ayrıca ödeme alma araçları da çok yaygın. Tabii Türkiye'de ödeme alabilmeniz için önce bir şirket kurmanız gerekiyor veya farklı ödeme kuruluşları var. Ama dediğim gibi günün sonunda hep bir farklı türden bir vergiyle yüzleşebilirsiniz. Mesela şöyle bir negatif bir örnek söyleyeyim. YouTube yayını yapan bir yayıncı uzun süre şirket kurmadan bu yayınlardan elde ettiği gelirleri aldıktan sonra bir süre sonra bir ceza ile karşılaşıyor. Çünkü bir gelir üretimi söz konusu ve bu gelir bankaya YouTube tarafından yatırıldığı için somut bir kanıt var ortada. Haliyle de devlet cezayı kesiyor. Diyor ki sen burada şirket kuruyorsun. Tamam kardeşim, yani ben burada şirket kurmuyorum o zaman. Amerika'da kuruyorum, Dubai'de kuruyorum. Dubai'de de kurabilirsiniz. İngiltere'de de kurabilirsiniz. Amerika'da da kurabilirsiniz. Benim buradaki Amerika tercihim, Dubai'ye taşınsam bana Dubai'nin çok bir katkısı olmayacak. İngiltere'ye taşınmak çok zor ama Amerika'ya taşınma ihtimali var. Çünkü E-2 vizesi, E1 vizesi gibi farklı vize türleri var ve bu vize türleri üzerinden kendim veya ailemle beraber Amerika'ya taşınıp orada bir hayat başlatma şansım var. Hatta bir takım doğru adımları atarak GreenCard alıp, GreenCard aldıktan 5 yıl sonra da Amerikan pasaportu alarak kendime ikinci bir pasaport, yani ikinci bir güvence yaratma ihtimalim var. Dolayısıyla ben o yüzden Amerika'yı daha çok tercih ediyorum. Ve iş planı olarak da kendi şu anda tercih ettiğim iş planı olarak da Amerika'ya daha çok öncelik veriyorum. İleride belki İngiltere şirket kurulumu olabilir veya Dubai ile alakalı bir takım işler olabilir ama şu an için benim odağımda doğrudan Amerika var. Çünkü Amerika'da ben de olağanüstü yetenek vizesi sahibiyim ve bu vizeyle orada girişimci olarak çalışabiliyorum. O yüzden Amerika şu an bana kişisel olarak çok daha cazip geliyor. Dolayısıyla üniversitedeyken çalışmak ve gelir üretmeye uğraşmak çok önemli bir meziyet. Öbür türlü üniversite sizin için 4 yıllık askerliği erteleme kurumu haline gelecek. Bundan kaçınmanın yolu üniversitede çalışacaksınız, bu bir. Ama çalışırken de Zamanınızı satmak yerine başka bir takım şeyleri satarak, ürün olabilir, hizmet olabilir veya başkalarının geliştirdiği ürün ve hizmetlerin satılmasına aracılık ederek kendinize gelir elde edebilirsiniz. İşte bu gelirlerinizi toplayabilmek için de size bir araç lazım. Araç. Bu aracın adı şirket. Şirket lafı gözünüzü büyütmesin arkadaşlar. Kağıt üstünde kurulu, kağıt üstünde tesis edilmiş bir varlıktan başka bir şey değil. Eğer iş yapmazsanız, kağıt üstünde kalırsa senelik size cüzi bir masrafı var. Doğru, cüzi bir masraf var. Fakat bu masrafın yanında eğer aktif bir şekilde çalışırsanız, sosyal medyada kendinizi gösterirseniz, ürün ve hizmetlerin gerek üretilmesine gerek pazarlanmasına katkıda bulunursanız siz de oradan bir gelir elde edebileceğiniz anlamına geliyor ve bu da şirket aracılığıyla bu gelirleri toplayabileceğiniz anlamına geliyor. Amerika'da kuracağınız o şirketi ile toplayacağınız gelirler dolar olarak şirketinize ait Amerika'daki banka hesabında toplanacak. Eğer bir de Stripe gibi bir ödeme altyapısını alır ve bunu da kendinize ait bir siteye entegre ederseniz yine oradan da bir gelir elde etme imkanınız olacak. Dolayısıyla gerek bu şekilde online para kazanma yöntemleri ile gelir elde etmeye çalışın, gerekse de bir takım yerlerde çalışarak gelir elde etmeye çalışın. Üniversitede mutlaka çalışın. Çalışın ki piyasada neler olup neler bittiğini görün ve ayaklarınızın üzerine daha sağlam basın. Benim özelimde o kurduğum şirket gerçekten çok büyüdü ve onun sayesinde ben Türkiye'yi gezme fırsatı buldum ve onun sayesinde kurduğum network'le de işte bugüne kadar gelmiş olduk. Bugünlük bu kadar olsun. Bu konuda özellikle şirket kurulumuyla alakalı veya Amerika vizeleri veya Amerika'ya ailecek ya da bireysel olarak taşınmakla alakalı destek ihtiyaçlarınız varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlardan irtibata geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.